dokuz bin yıllık tarihi ve yöresel lezzetlerin şehri Akhisar'ın incisi domat zeytini bugünkü tarifimize eşlik ediyor. Bugün sizin için Akhisar domat zeytinli sirkonto hazırlıyoruz. Tarifimize beş yüz gram bal kabağını soyarak başlıyoruz. Bal kabağımızı büyük küpler halinde doğruyoruz. Doğradığımız bal kabaklarını bir kaseye alıyoruz. Bir adet soğanımızı piyazlık doğruyoruz. Doğradığımız soğanları kasemize ekliyoruz. İki diş sarımsağımızı ince ince doğruyoruz ve kasemize ekliyoruz. Kasemize üç çorba kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı kimyon ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Bal kabaklı karışımımızı fırın tepsimize alıyoruz. Ayrı bir kaba bir yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı sirke ekliyoruz. altı yüz milim yaklaşık üç su bardağı suyu karıştırarak kasemize ekliyoruz. Yarım paket penne makarnamızı bal kabaklarımızın üzerine döküyoruz. Malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Hazırladığımız sosumuzu fırın tepsimize döküyoruz. Bir su bardağı domat zeytinimizin çekirdeklerini ayıklıyoruz. Ayıkladığımız domat zeytinlerini bir bıçak yardımıyla küçültüyoruz ve tepsimize ekliyoruz. Sirkontomuzu yüz seksen derece fırına sürüyoruz ve yaklaşık otuz beş dakika pişiriyoruz. Servis ederken kullanacağımız sosumuzu hazırlıyoruz. Bir tutam nanemizi incecik kıyıyoruz. Doğradığımız naneleri bir kaseye alıyoruz. Üzerine bir çorba kaşığı yoğurt ekliyoruz. Yarım limon suyunu sıkıyoruz. Yarım çay kaşığı da tuz ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz.
Sosumuz hazır. Akhisar domat zeytinli sirkontomuz yüz seksen derece fırında otuz beş dakika kadar pişti. Fırından çıkartıyoruz. Akhisar domat zeytinli sirkontomuzu yoğurt sosumuz ile birlikte servis ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.